Bir ebeveyn düşünün ki çocuğunun kendi başına buyruk hareket etmesinden korkuyor. Yani onun ergenlik döneminde birey olma aşamasında başına buyruk hareketlerinden korkuyor. Korktukça onu baskılamaya çalışıyor. Bu baskılama bir süre sonra oranına göre istismar edici davranışlara dönüşebilir ve çocuk gelişimi baltalanır. Bu durumda gelecek nesilleri yetiştirirken sağlıklı birey yetiştirme durumumuz sekteye uğrar. Özgür nesilimiz, birey olabilmiş nesilimiz için ailelerin çocuklarının bireyselleşme hareketlerinden korkmaması gerekir. Peki çocuğun bireyselleşebilme hareketinden korkan bir ebeveyn aslında sizce neyden korkuyordur? 19 Mayıs kutlu olsun.